Çayımı çoktan doldurdum bile. Bu ne? İndiriyor ne yap? <laughs> Derin bir konu tabii ki. 9 ay ve ooo. <laughs> Şimdi çok derin konulara geliyoruz. Kadın aile dostumu, yani ben yok ya değilimdir. Soruyu sormak için arardım. Beni neden terk etti? Zaten seven insan kıskanır. <laughs> Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Benim son... Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Senem. Yine bu kanalda sizlerle birlikteyim. Bugün kızlarsoruyor.com'dayız. <laughs> Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle biraz bu sitede gezineceğim ve gözüme takılan soruları ve birkaç cevabı sizlere okuyacağım. Ben de tabii ki kendi fikirlerimi de beyan edebilirim. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Umarım eğlenceli olur. İnanın çok merak ediyorum. Acaba <laughs> ne gibi sorularla karşılaşacağım? O zaman hadi şimdi başlayalım mı? Bu arada çayınızı, kahvenizi almayı unutmayın. Ben çayımı çoktan doldurdum bile. Hem çay içelim, hem sohbet edelim, hem de kızlarsoruyor.com'da neler var onları görelim. Arkadaşlar bilgisayarımı aldım, geldim. Şimdi Kızlar Soruyor sitesine giriş yapacağım. Bakalım nelerle karşılaşacağım. Arkadaşlar şöyle biraz gezinelim. Ya aslında o kadar çok soru ve o kadar çok cevaplar <laughs> yazıyor ki hepsini okumak zaten mümkün değil. Hangisi sizin ilgi alanınızdaysa orada konular veriliyor zaten. Oradan konuları seçip soruları ve cevapları görebiliyorsunuz. Zaten bu siteyi bilmeyen herhalde yoktur. Bakalım. Samimiyetsiz ve sıkıcı insanlar mı yoksa yalnızlık mı? Bakalım.
Kesinlikle yalnızlık, samimiyetsizliğe, sahte gülmelere tahammülüm yok. Genelde zaten yalnızlığı seçenler çoğunlukta. Neden zaten samimiyetsiz bir ortamda bulunayım ki? Ben de bu şekilde düşünüyorum. Yalnız kalırım daha iyi. Neyse bunu geçelim bakalım. Araba sürmekten korkuyorum. Nasıl aşarım bunu? <laughs> Ben aslında araba sürmekten korkmuyorum ama bende de şöyle bir şey var. Arabanın bu tarafını görmüyorum. <laughs> Tabii ki bu tarafını görmemiz mümkün değil ama o ayarı yapamıyorum ben. Ya sanırım araba sürmek bana göre değil. O kadar çok uğraştım ki <laughs> ama çok da başarılı olamadım. Tabii ki zaman zaman kullandım ama otomatik arabayı kullanabiliyorum ben. Ne yazık ki vitesli arabayı kullanamıyorum. Bu bir eksiklik midir acaba benim için? Eksiklik de olabilir, olmayabilir de bilmiyorum. Zaten ben ehliyetimi ikinci <laughs> girişimde almıştım. Ama tabii ki yazılı sınavı geçmiştim zaten. 90-95 arasıydı. Öyle hatırlıyorum. O sorun olmadı ama direksiyon sınavında başarılı <laughs> olamadım. İlkinde girdim sınava. Zaten istop ettirdim arabayı. Ondan sonra birle gitmem gereken yerde arabayı direkt ikiye almıştım. <laughs> Birçok yanlışım vardı. İkincisinde de umudum yoktu zaten. Dedim ben herhalde bir 10 kere daha girerim bu sınava diyordum. Allah'tan <laughs> komisyon iyi denk geldi bana. Sağ olsunlar çok yardımcı olmuşlardı. Ama hatasız kullanmıştım o zaman da arabayı diye hatırlıyorum. Zaten hata yapsaydım beni sınavdan geçirmezlerdi diye düşünüyorum. Tabii ki oradaki hocanın şu dediğini de asla unutmam. Kesinlikle, kesinlikle çok pratik yapmalısınız demişti bana. Ben de zaten o günden sonra bol bol pratik yaptım ama yine de çok başarılı <laughs> olamadım. Herkes araba kullanacak diye bir kural var mı? Yok. O yüzden problem değil benim için. Otomatik araba kullanırım. Vitesle olacak diye bir durum yok. Hayırlısı. <laughs> Neyse bunu geçiyoruz. <sighs> Bu ne ya?
Biraz çay da soğumuş gibi ama şu an yenileyemeyeceğim. Komşumuz sürekli bizim elektrik şartelini indiriyor. Ne yapmalıyım? Yani şöyle, eskidendi komşuculuk, öyle diyorlar. Ben çocukluğumu hatırlıyorum. Çok iyi komşularımız vardı. Şimdi oturduğum binada kimseyle görüşmüyorum. <laughs> Çünkü komşuculuk öldü. Ne diyor? Sürekli binadaki bize ait elektrik bağlantısını kesiyor. Bugün ortalığı ayağa kaldırdım. Tüm binayı kapıya topladım. Artık çıldırdım çünkü. Hala inkar ediyor gözümle gördüğüm halde. Ne yapayım ben bu kadına? Çocuklarının belinde silah var. Onlara güveniyor hep. Delirttiler beni. Hala sakinleşemedim. Sebebi de şu. Bizim evi bakkal <laughs> zannediyordu. Hep bir şeyler <laughs> istiyordu. Maddi durumu bizden çok çok daha iyi olduğu halde annem de eli boş göndermiyordu. Ben de kibarca hayır demiştim. En son sarımsak istemeye geldiğinde arkadaşlar ne yapayım ben ya, hala başım ağrıyor. Oo. Ya bazı insanlar var, sömürmeye bayılıyorlar gerçekten. Ve bu kızın da anlattığı kişi sömürmeyi seven bir kişi olsa gerek. Ya sarımsak vermedi diye yaptığına bakar mısın? Yuh ya. Bence de polise haber vermeli. Evet, yorumlarda da zaten söyleyenler var. Kat malikleri kurulunca önceden bu tip davranışları yasaklayan kararlar alınmış olabilir. Bu uyarıları içeren bir metnin apartman girişinde Yani Allah aşkına sen yazıyı yazıp duvara assan ne fayda? O insanın fikrini, düşüncesini, tavrını değiştirebilir misin? Değiştiremezsin. O insan yine yapacağını yapar bence. Her türlü şey yapar. Allah'ım böyle komşular bizlere ve sizlere nasip etmesin diyelim. Gerçi beterin beteri var değil mi? Bence var. Erkek çocuk olması için ne yapabilir? <laughs> Çok derin bir konu. Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Erkek çocuk olması için bir dua, hadis vesaire var mıdır? Duyan bilen var mı demiş. Yani inanın bilmiyorum ama şunu biliyorum. Maya takvimi var. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur. Maya takvimine göre kız veya erkek çocuğu ayarlayabiliyormuşsunuz diye biliyorum ben. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım bana hayırlı bir erkek evlat nasip etti. Çok mutluyum onun için. Yani sağlıklı olsun. Gerisi önemli değil. Yani ben çok önceleri hatırlıyorum. Kız çocuklarına daha böyle ilgim olurdu benim. Hani kızlar daha böyle sevimli, hani İnsanlara böyle daha yakın oluyorlar ya. O yüzden hep kız çocuk olsun isterdim. Ama Allah'ıma o kadar şükrediyorum ki erkek çocuk bana verdi. Ve iyi ki de erkek çocuğum olmuş diyorum. Çünkü erkek çocuklar çok anneci oluyor. Ve büyüdükçe annelerini bir koruma içgüdüsüne sahip oluyorlar. O yüzden de ben mutluyum. Allah ikincisi olursa <laughs> kısmet. O zaman tabii ki bir kız çocuğum olsun isterim. Oh, annem bana sürekli küfür ediyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya Allah aşkına ya, ben anlamıyorum ya. Ya bir anne var, bir annecik var. Yani konuşmayı denedim, konuştum da ben şu an evde atama bekliyorum. Annem ve babam çalışıyor. Evde bir kardeşim var, ona bakıyorum. Annem de yaptığı her şeyi başıma kakıp duruyor. Bir iğne dahi alsa ertesi gün şunu yaptım, senin yüzünden bunu yaptım. Affedersiniz, ağza alınmayacak küfürler ediyor ve bıktım artık bu durumdan. Annem ve babam hiç anlaşamıyor. Babam borçlu, sürekli cebinde 5 kuruş parası yok. Annem genelde evin masraflarını karşılamaya çalışan biri. Böyle olunca da çatışmalar sürekli, böyle olunca da çatışıyorlar sürekli. Nefret ediyor benden sanki. Bu duruma çok üzülüyorum. Ya çok hassas konular bunlar. Anladığım kadarıyla yük annenin omuzuna binmiş. O yüzden de sinirleri yıpranmış. Öyle anlıyorum. Ama yani ne olursa olsun biz çocuk dünyaya getiriyorsak onlara her şartta bakmakla yükümlüyüz. O yüzden de tabii ki tartışmalar olacak. Yani kavgalar, gürültüler, bunlar tabii ki olası şeyler. Ama dozunda olmalı ve aynı zamanda ben küfüre çok karşıyım. Özellikle bir anneden çocuğuna küfür edilmesi kabul edilebilir değil. Yani ne olursa olsun ben kabul etmiyorum. Zaten şiddeti de kabul etmiyorum. Yani 9 ay karnınızda taşıyorsunuz ya. 9 ay. O sizden bir parça, sizden çıkıyor yani. Başkasının çocuğu değil ki. Hadi başkasının çocuğu olsa da yine aynı şekilde davranmak gerekli. Ne demek yani küfretmek?
Çok garip. Ben bunu kabul etmiyorum. Vallahi etmiyorum. Ya insanların ne yaşadığını da tabii ki bilemeyiz. Ama yine de ne olursa olsun dünyaya getiriyorsak bakacağız ya. Öyle de böyle de bakacağız yani. Evet, biri demiş ki bence babana olan sinirini senden çıkarıyor. Sana kastı yok ama bir şekilde rahatlamak zorunda. Nazının sana geçtiğini düşün demiş. Ah, biri de demiş ki sen de ona et. Ah ah. İşte bunları da yaşamayan bilemiyor ne yazık ki. Oo. <laughs> Şimdi çok derin konulara geliyoruz. Biri demiş ki kocam beni aldatıyor. Eşimle iyi giden bir ilişkimiz var. Hiç kavga falan etmezdik. 15 gün önce falan telefondan biriyle mesajlarını yakaladım. O günden beri takip ediyorum. Cinsel içerikli falan konuşuyorlar. Kadına beni çekici bulmadığını söylüyor. Benden en yakın zamanda boşanacakmış. Öyle yazıyor kadına. Hayır, hiç de belli etmiyor bana. Eskisi gibi aynen karıcığım aşkım falan da diyor. İkiz çocuklarımız var. Daha 1 yaşındalar. 3 senelik evliyiz. Ayrılsam mı diye düşünüyorum ama yok. Ailemle çok kavga ederek evlenmiştim. İzin vermemişlerdi. Hatta anca çocuğum olunca ilişkimizi tasvip ettiler. Çirkin falan da değilim. 23 yaşındayım. 1.67 boyum var. Kilom da 53. Neden aldatıyor beni? Onu anlamıyorum. Bir de aldattığı kadın aile dostumuz. Ne yapacağım arkadaşlar, bir akıl demiş. Ya böyle şeyleri görünce gerçekten çok üzülüyorum. Ya hem de aile dostuyla aldatmak ne demek ya? Ay, sanki aldatması normalmiş gibi. Şöyle yorumlara bir bakayım. Evet, mantıklı. Okuyayım sizlere de. Öncelikle şunu anlamalısın ki seni aldatmasının sebebi sen değilsin. Kendisi. Bu bir çeşit kişilik bozukluğu ya da özgüven eksikliği. Adını ne koyarsan koy artık. Aranızda gerçekten kötü giden ya da onu mutlu edemediğin bir nokta olsa bunu sana söylerdi veya bir şekilde tartışırdınız ama durum böyle değil. Aklınca macera, heyecan arıyor kendine. Maalesef bir daha aldatan bunu bırakmıyor <laughs> demiş biri.
Ya ne kadar korkunç bir şey değil mi? Yani Allah göstermesin, kimsenin başına da vermesin. Ortada hiçbir sorun yokken bir erkek neden gider? Yani ben hiç anlamış değilim. Bugün evlatlık olduğunu öğrendin, ne yaparsın? Farz edin ki bugün annen ve baban sana evlatlık olduğunu açıklıyor. Hayatınıza nasıl devam edersiniz? Öz aileni aramaya çıkar mısınız demiş. Yani şu an kendimi düşünüyorum. <laughs> Gerçi ben çok anneme de benzemiyorum. Babama zaten hiç benzemiyorum. Yine belki anneme benziyor olabilirim. Zaman zaman benimle dalga geçerlerdi. Sen evlatlıksın, işte öz değilsin falan diye. Şimdi bunu okuyunca bir tuhaf oldum. <laughs> Acaba ben de mi evlatlığım yoksa? Yok ya, değilimdir. Kesinlikle değilimdir. Hiç yoktan az çok anneme benziyorum diye düşünüyorum. Benziyorum ya. <laughs> Anne bunu izlediğinde çok merak ediyorum ne düşüneceksin? Yok ya, tabii ki şaka bir yana, Allah annemize babamıza sağlıklı uzun ömür versin. Ölmüşlerimize de Allah rahmet etsin diyelim. Yani bilmiyorum ya. Tabii ki çok fazla insan vardır evlatlık çocuk edinen. Yani bu çok güzel bir şey aslında. Bir çocuğa yuva vermek gerçekten çok güzel bir şey. Yani ne yapılabilir ki? Öz anne baba belki bir problemden ötürü bırakmak zorunda kalmıştır. Onların da ne yaşadığını bilemeyiz. Ben olsam arardım. Yani şu soruyu sormak için arardım. Beni neden terk etti? Evet, bakalım ne var daha? Oh. Kıskançlık duygusu tehlike mi, avantaj mı? Valla ben kıskancım. <laughs> Gerçekten kıskancım. Eşimi kıskanırım. O da beni kıskanır. Yani olması gereken de bu bence diye düşünüyorum. Ne demişler? Seven insan sahiplenme içgüdüsüyle kıskançlık denilen olguyu uygular demiş biri. Bence de öyle. Bazen tehlikeli kıskançlık hem kişiye hem de karşısındakine bir yerden sonra rahatsızlık vermeye, hayatlarını olumsuz yönde etkileyen faktörler ortaya çıkarmaya başlar. Kıskançlık bazen avantaj değil, kaçmak nedeni olur.
Her şeyin bir dozu olduğu gibi ya da olması gerektiği gibi bence kıskançlık duygusunun da bir dozu olmalı. Zaten seven insan kıskanır. Bu da son nokta olsun. Evet arkadaşlar, bunun gibi birçok soru ve cevaplar var. Kızlarsoruyor.com sitesinde ara ara girip bakabilirsiniz. Belki. <laughs> Hoş geldin.
Çabuk.
Nasılsın?
İyi.
İşte benim aşkım oğlum. Anneciğim, sen çok mu kıskançsın yoksa az mı kıskançsın?
Evet. Evet. Aşkı kaçayım.
Evet, Doruk hiç kıskanç değilmiş. Sen hiç kıskanmazsın değil mi oğlum?
Evet.
Zaten kıskançlık duygusu ne şu an onu bilmiyor.
Ben çok sevdim.
Ama annesini kıskanıyor. O da ayrı bir konu. <laughs> Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çayınızı, kahvenizi benimle birlikte içtiyseniz benim son lokmam kalmış, onu da içeyim. Evet, çayımı da bitirdim. Videomu da bitirdim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.